Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Danışmanı Robert O'Brien, Çin'in Uygurlara yönelik politikasını değerlendirdi. Sincan'da yaşananlara tepki gösteren O'Brien, bugün Sincan'da yaşananlar soykırım değilse bile ona yakın bir şey ifadelerini kullandı. Çin'in Doğu Türkistan'daki kadınların saçlarını zorla kazıttığını ve saçlarını ABD'ye gönderdiğine de değinen O'Brien, Çinliler kelimenin tam anlamıyla Sincanlı kadınların saçlarını kazıyor ve onları saç ürünü olarak ABD'ye gönderiyor ifadesini kullandı. Haziran ayında ABD Sınır ve Gümrük Muhafaza Birimi Çin'den yola çıktığı belirtilen gemiye el koymuş ve gemide insan saçından yapılmış çok sayıda ürün ele geçirmişti. Doğu Türkistan'daki hükümet belgelerinden elde edilen kanıtlara göre binlerce Uygur çocuk anneleri veya babaları Çin'deki toplama kamplarına, hapishanelere ve diğer gözaltı tesislerine zorla gönderildikleri için ebeveynleri olmadan bırakılmış görünüyor. Doğu Türkistan'daki Çinli yetkililer tarafından derlenen ve araştırmacı Adrian Zenz tarafından analiz edilen kayıtlar 2018'de çoğunlukla Yarkant ilçesinde 9500'den fazla Uygur çocuğun ebeveynlerinden birinin veya ikisinin de gözaltına alınmasına bağlı olarak ya tek zorluk ya da çifte zorluk olarak sınıflandırıldığını gösteriyor. Yerel yetkililer tarafından kullanılan çevrim içi ağlardan 2019 yazında indirilen belgelerin ön belleğinin bir parçası olan dosyalar, tüm çocukların cezaevinde, gözaltında veya yeniden eğitim merkezlerinde en az bir ebeveyni olduğunu gösterdi. Listede hiçbir Han Çinli çocuğu yoktu. Zenz'in araştırmasına göre 2019 yılına kadar ebeveynleri başka nedenlerle bulunamayanlar da dahil olmak üzere toplam 8500 çocuk yatılı tesislerde yaşıyordu. Bu Çin'in tutuklama sistemi genişledikçe 2017 yılına göre yaklaşık %76 artış gösterdi. Çin, ABD yönetiminin ülkedeki bazı üniversitelere ve okullara Konfüçyüs Enstitüleriyle birlikte yürüttükleri dil programları konusunda yaptığı uyarılara ve Dışişleri Bakanı Mike Pompeo'nun bu kurumların kapatılması gerektiği yönündeki sözlerine tepki gösterdi. ABD Dışişleri Bakanlığı ile Eğitim Bakanlığı geçen hafta Konfüçyüs Enstitüleri ile ortak dil programları yürüten okullara gönderdiği mektupta bu kurumların Çin Komünist Partisi'nin ideolojik ve siyasi amaçları doğrultusunda eğitim kurumlarında ifade özgürlüğünü kısıtlamaya yönelik kullanılabileceği uyarısında bulunmuştu. Mektupta üniversite ve okullara kurumların faaliyetlerinin izlenmeleri ve eğitim ortamının korunması için gerekli tedbirler alınmalı tavsiyesi iletilmişti. Pompeo, ülkesinin Florida ve Michigan eyaletlerinde katıldığı radyo programlarında Konfüçyüs Enstitülerinin kapatılması gerektiği görüşünü ifade etmişti.
Çin Devlet Başkanı Xi konuşma boyunca şiddetli bir şekilde öksürmeye başladı. Konuşmayı yayınlayan devlet televizyonu yayını kesti. Dünyayı etkisi altına alan koronavirüs salgınının başladığı Çin'in Devlet Başkanı Xi Jinping'in Guangdong eyaletine bağlı Shenzhen şehrinde yaptığı konuşmasının son 10 dakikasında defalarca öksürdüğü görüldü. Devlet televizyonunun ise Başkan Xi Jinping'in öksürdüğü sırada kameranın açısını dinleyenlere çevirdiği ifade edildi. Öte yandan Xi Jinping'in defalarca öksürmesinin başkanın sağlık durumuyla ilgili spekülasyonlara yol açtığı belirtildi. Konuşmayı yayınlayan devlet televizyonu yayını kesti. Kırgızistan Cumhurbaşkanı Sooronbay Ceenbekov görevinden istifa etme kararı aldığını bildirdi. Ceenbekov, başkent Bişkek'teki sosyopolitik durumun gerginliğini koruduğuna dikkat çekerek dün yeni Bakanlar Kurulu'nu onayladım. Ancak bu gerilimi azaltmadı. Derhal istifam için talepler devam ediyor. Mevcut durum iki taraflı bir çatışmaya yakın. Bir tarafta göstericiler, öteki tarafta güvenlik güçleri. Asker ve güvenlik güçleri Cumhurbaşkanlığı konutlarını korumak için silah kullanmak zorunda. Benim için her bir yurttaşımın hayatından daha değerli hiçbir şey yoktur. Tarihte halkının kanını döktüren Cumhurbaşkanı olarak anılmak istemiyorum. Bu nedenle görevimden istifa etme kararı aldım, dedi.